Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FİZMAT Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. TYT deneme kampımızın 11. günündeyiz ve yine her zaman olduğu gibi 3 adet TYT denemesi beraber çözeceğiz arkadaşlar. Kampımızla ilgili yeri geliyor sorular geliyor, yeri geliyor güzel yorumlar geliyor. Her şey için hepinize öncelikle teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bununla ilgili topluluk kısmında yeri geldiğinde anketler açıyoruz. Bazen bilgi sorusu soruyoruz. Bazen de kanalla ilgili sorular soruyoruz. Oralara da katılmanızı, anketlere cevap vermenizi canı gönülden istiyorum. Evet, lafı daha fazla uzatmayalım. Birinci sorumuzla başlayalım. Aynı kutuya üzerinde aynı fiziksel niceliğin yazılı olduğu toplardan sadece bir tane atılabileceğine göre topların tamamı kutulara bırakıldıktan sonra 1, 2, 3 ve 4 numaralı kutularda biriken top sayılarını sormuş. Öncelikle temel büyüklükleri soruyor. Sadece 7 adet temel büyüklüğüm vardı. Kısa muz. Kütle, evet burada arkadaşlar bir tane kütlem var. Zaman tamam. Isı değil, ışık şiddeti, hız yok, kuvvet yok, akım şiddeti var. O zaman 3 tane temelim var arkadaşlar. 3 tane dursun diye de espri yapmayalım tabii ki de. Temel olmayanların hepsi türetilmiş olacağından 3 tane türetilmiş var. Tüm temeller skalerdir. Yön olmayanlar da skaler arkadaşlar. Bakalım, hız yön kavramı olduğu için vektörel, ısı yön kavramı olmadığı için skaler. Zaten 3 tane temel vardı. Bir de ısı var. Başka ne kaldı? Kuvvet yön olduğu için vektörel. 3, 3, 4, 2 A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, tüm temeller skaler ama tüm türetilmişler vektörel demiyoruz arkadaşlar. Birbirine paralel raylarda aynı yönde hareket eden K ve L trenlerinin konum zaman grafiği verilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Önce şu elimizdeki kalemi bir bırakalım lütfen. Grafik yorumlarken en az bir tane şıktaki bilgi sadece benim görmeye dayalı bilgimdir. Başlangıç anında L treni K'den daha ileride, tabii ki de doğru. T anında ikisi yan yana, evet. Aynı yönde hareket etmişler, evet arkadaşlar. İkisi de artı yönde sabit hızla hareket ediyor. Yani düzgün doğrusal hareket yapıyor. Peki ikisinin hızları niye aynı değil? Direkt grafiğe bakarak da anlayabiliriz aslında. T anında KL'den aynı zamanda daha fazla yol almış. KL'den daha hızlı diyebiliriz. Ama biraz da fizik bilgisi olarak yapalım. X, V, A yazıyorum. Sağa gittiğimde eğim alıyorum. Sola gittiğimde alan alıyorum. Burada ben eğimlerini aldığımda K'nin L'den daha hızlı olduğunu görebiliyorum. C şıkkı yanlış bilgidir. Devam edelim arkadaşlar.
Özdeş fincanlardan K'nin iç yüzeyi siyah, L'ninki beyaz renkle boyanıp aynı sıcaklıktaki sularla dolduruluyor. Fincanlar güneşin karşısına konulup bir süre beklendiğinde arkadaşlar siyah soğuracak, çekecek, beyaz ise yansıtacak. O yüzden K fincanının sıcaklığı L'ninkinden büyük olacak. Doğru. Isı sığası dediğimiz ifade kütle çarpı öz ısıydı. Kütlesinde herhangi bir değişiklik olmaz. Öz ısı da maddenin cinsidir. Sıcaklık ile hiçbir ilgisi yoktur. O yüzden ikinci öncülüm soru işareti. Yanlış yani. K'nin soğurduğu ısı L'ninkinden fazladır. Arkadaşlar soğurmak zaten çekmek demek. Evet, siyah daha fazla çekiyor. O yüzden derler ya yazın güneş altında siyah giyinmeyin. Açık böyle beyaz renkli elbiseler, kıyafetler giyin derler. O yüzden arkadaşlar D şıkkı 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabıdır. Ben bazen ister istemez siyah giymek zorunda kalıyorum yazın. Koyu renkli, lacivert, siyah. Gerçekten terden ölüyorum o derece arkadaşlar. Ki zaten yaz ayı da geldi. Güneş de artık iyice sıcaklığını hissettirmeye başladı. Koyu renk giyinmeyin gençler. Açık hava basıncının 76 cm civa olduğu bir ortamda şekildeki manometre düzeni dengededir. Buna göre P1 gaz basıncı kaç santimetre civadır demiş. En sevdiğim kısım, çünkü her zaman basıncın hemen hemen akışkan basıncı dışındaki her noktada aynı bir bilgi kullanıyorum arkadaşlar. Nedir o bilgi? Aynı yatay hizadaki noktaların altlarındaki sıvıların cinsi aynıysa bak 1, 1, 1, 1. Bu noktaların aynı yatay hizada olduklarını gördün mü? Süper. Altlarındaki sıvılar aynı mı? Süper. O zaman o noktaların basınçları birbirine eşittir. Gelin şu ikisinden başlayalım arkadaşlar. Ne var? P2 var. Peki sağın üstünde ne var? 8 artı P0 var. P0 76 ise P2 nedir? 84. Aynı işlemi buraya için yapıyorum. P1 tek başına 12 artı 84. P1 basıncı 96'dır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. İpek iplikle asılı L küresi düşey konumdayken artı yüklü K levhası D uzaklığına kadar yaklaştırıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre L küresinin yükü için ne söylenebilir? Öncelikle arkadaşlar artı bir yükü çekmiştir. Artı artıyı asla çekmez, iterdi. Yani pozitif yüklü olamaz. Negatif yüklü olur zaten. Artı eksiği zıt kutuplar birbirlerini çeker. Peki yüksüz olabilir mi? Burası çok önemli. Arkadaşlar yüksüz olabilir çünkü yüksüz yani nötr cisimler artı tarafından da eksi tarafından da çekilir arkadaşlar. O yüzden 1 ve 3 doğru cevap diyorum. Hocam çok basit bir soru diyorsun. O zaman hemen yaz Google'a, Google amcaya 2018 TYT soruları diye. Oradaki sorunun da buna benzer olduğunu göreceksin. ÖSYM sizin korktuğunuz kadar zor soru sormuyor arkadaşlar. Bu konuda kesinlikle bir böyle tezim var. Tez bile yazabilirim. Sayfalarca kitap yazabilirim. Gittiğim seminerde ya da yeri geldiğinde videolarda, ders anlattığım, örgün eğitim yaptığım kurumlarda, özel dersimde, online'de, canlı yayında her zaman söylüyorum. ÖSYM kesinlikle sizin beklediğiniz kadar zor sormuyor. Ki zaten bir gün önce de videoda söylemiştim arkadaşlar. Sınava yakın bir ders dışı sohbet yayınımız olacak canlı yayında. Orada da detayları konuşmuş oluruz. Bilginiz olsun. Eğer K ile L birbirlerini ikisi de çekiyor olsaydı o zaman ikisi de nötr olamayacağından, yani bir tanesi de nötr olamazdı. Nötrü sadece çekerim. Nötr tarafından çekilmem arkadaşlar. Bilginiz olsun. Derinliği her yerde sabit olan dalga leğeninde periyodik dalga kaynağının oluşturduğu dalgaların hızı ve dalga boyu lambda, periyodu ise t'dir. Sadece frekans arttırılıyor. Bakın arkadaşlar, önce ben dalga boyunun frekansla olan formülünü size bir hatırlatayım. Dalga boyu eşittir hız bölü frekans. Şimdi arkadaşlar frekans ve periyot sadece ve sadece kaynağa bağlı. Ve hız ise sadece ve sadece ortam özelliklerine bağlı. Aynı anda ortam ve kaynak değişmeyeceğinden frekans değişiyorsa hız değişmez, periyot değişiyorsa hız değişmez, hız değişiyorsa periyot ve frekans değişmez. O yüzden ben hızın kesinlikle değişmeyeceğini söyleyebilirim. Peki frekans ile dalga boyu neymiş? Ters orantılı. Frekans artıyorsa dalga boyu azalır. Arkadaşlar bir de periyot çarpı frekans eşittir 1 olacağından frekans artıyorsa periyot da dalga boyu gibi azalır. C şıkkı birinci denememizin bizi son soruya götürüyor. Şekildeki noktasal ışık kaynağının altındaki K hizasından serbest bırakılan basketbol topunun yatay zeminde gölgesi oluşmaktadır. Buna göre K hizasından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar noktasal bir ışık kaynağı varsa engelin iki ucuna. Küresel bir ışık kaynağı varsa yine engelin iki ucuna ama bu sefer toplam 4 tane ışın gönderiyorum. Bakın noktasal iki ucuna gönderdim. Top K'den L'ye ilerledikçe artık topun alanı böyle olacağından bakın gölge tabii ki de küçülecek. O zaman arkadaşlar yukarı gittikçe yani L hizasından seken top K'ye doğru giderken de gölgenin büyüyeceğini söyleyebilirim. Hareket boyunca topun gölgesi daima tam gölgedir. Tek noktasal ışık kaynağı varsa kesinlikle tam gölge vardır. Yarı gölge olması için bir ışık kaynağından ışık alacak, öbüründen ışık almayacaktı. Zaten tek noktasal ışık kaynağı var.
Nasıl? Öbüründen ışık alsın. Ama küreselse olabilir arkadaşlar. Küresel olmadığı için sadece tam gölge vardır. Birinci denememiz bitti. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Birazcık mola verin arkadaşlar. İkinci denemeye devam edelim. Deneme 2. Bilgi. Elbise yıkarken kullanılan suyun yüzey geriliminin düşürülmesi elbisenin kirinden arındırılması için kolaylık sağlar. ÖSYM belki bu bilgiyi vermez arkadaşlar. Zeynep soğuk suyla yıkadığı gömleğindeki çay lekesinin çıkmadığını gözlemliyor. Çıkması için yüzey gerilimini azaltması lazım. Peki nasıl yüzey gerilimi azalır? Tabii ki de daha sıcak suyla yıkarsam. Çünkü sıcaklık ile yüzey gerilimi ters orantılı. Arkadaşlar biz gerek bulaşık yıkarken gerek de çıkmayan lekeleri çıkartırken hiç tuz kullanmayız ki. Niye kullanalım? Öz kütleyi arttırmak yüzey gerilimini daha da arttırır. Olmaz çünkü arkadaşlar. Deterjanlı su, sabunlu su olabilir. 1 ve 3. Basınç arttırılmalı, sabun kullanılmalı gibi öncüllerim de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yüzey gerilimini tek tek ezberlemeye gerek yok. Bulaşık yıkarken bulaşığın kirin çıkması için ne yapıyorsan amacımız yüzey gerilimini azaltmaktır. Cebimizde bu bilgi kalsın lütfen. Sürtünmeli yatay düzlemde şekil 1'deki gibi durmakta olan katı cisme yatay düzleme paralel olan F kuvveti uygulandığında cisim harekete geçiyormuş. Buna göre cisme şekil 2'deki gibi ters çevrilip aynı F kuvveti uygulanırsa. Şimdi arkadaşlar Newton'un bir tane sevgilisi var. Hatta Türk, bizim köyden. Kimdi o? Evet, Fatma. Şimdi Fatma'yı biliyoruz bizim köyden. Şimdi arkadaşlar burada etki eden net kuvvet değişmiyor. Kabı ters çevirmek, düz tutmak kütleyi de değiştirmiyor. İvmesi niye azalsın? Sürtünme kuvveti derseniz de arkadaşlar ama hocam sürtünme kuvveti var. Tamam var. K çarpı tepki kuvveti değil mi sürtünme kuvveti? Peki tepki kuvveti cismin ağırlığı değil mi burada? Kabı ters çevirmek cismin ağırlığını etkilemiyor ki. Sürtünme kuvveti değişmez. Sürtünme kuvveti değişmediği için birim zamanda değişen hız da olmayacaktır. Yani hız değişimi de değişmeyecektir. T sürede kazandığı sürat de değişmez. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü değişmez. Yanlışı sormuş. 1-2 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. İçinde su olan tencere. Ocak üzerine konulduğunda içindeki suyun hareketi şekildeki gibi oluyor. Bununla ilgili hangileri doğrudur demiş. Öncelikle arkadaşlar, sıcaklığı artan su molekülü genleşir. Hacmi artar, öz kütlesi azalır. O yüzden yukarı çıkar. Yukarıda sıcaklığı hava sıcaklığında biraz hava sıcaklığında temas edeceği için azalır.
Azaldığı için hacmi azalır, öz kütlesi artar, aşağı düşer. Aşağıdakinin sıcaklığı artar, öz kütlesi azalır, yukarı çıkar. Yukarıdakinin sıcaklığı azalır, öz kütlesi artar, aşağı iner. Böyle en az 3 saat konuşuruz. O yüzden bu kadar uzatmaya gerek yok. Birinci öncülüm doğru. Üçüncü öncülüm doğru. Su içinde ısı, burada zaten ısının 3 farklı yayılma yolu var. İletim, temas lazımdı. Metallerde çok daha fazlaydı. Konveksiyon, diğer adı taşıma. Ki zaten burada sıvının taşınması var. Evet arkadaşlar. Bir de radyasyon var, yani ışıma. O da güneş ışınlarının dünyayı ısıtması tarzıdır. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Önce bir soruyu çözmeden önce arkadaşlar bizim 4 adet basınç ölçerimiz var. Bunlardan bir tanesi altimetre, bir tanesi batimetre, bir tanesi barometre, bir tanesi burada vermemiş manometre. Öncelikle barometre açık hava basıncını ölçüyor. Manometre kapalı kaptaki gaz basıncını ölçüyor. Batimetre deniz seviyesindeki alçaklığı, yani alçaklığı derinliği ölçüyor. Altimetre deniz seviyesindeki yüksekliği ölçüyor. Hepsinde basınç değişimi, genleşme gibi faktörler var arkadaşlar. Açık hava basıncını barometre ölçer. Altimetreler basınç değişiminden yararlanarak deniz seviyesine göre yüksekliği ölçer. Batimetre ise basınç değişiminden faydalanarak suyun derinliğini ölçen alete denir. Vermek istedim çünkü niye? ÖSYM biliyorsunuz ya, 4 doğruyu gördüğü an hah diyor, ben diyor 5.'yi ekleyivereyim buraya diyor. 5. yanlışı soruyor. O yüzden arkadaşlar 4 tane doğrusu var. Alti, bati, baro, mano. O yüzden eklemek istedim. Gülşen laboratuvarda bulunan 7 özdeş ampulü şekildeki gibi bağladığında yalnız 2 tane ampulün ışık verdiğini fark ediyor. Bir kelime hatası var orada. Anlatım bozaklığı. Aslında anlatım bozaklığı değil mi? Yanlış yazılmış. Yazım hatası var. Gülşen bu deneyden yola çıkarak bazı yargılara varıyor. Öncelikle arkadaşlar, akım artıdan çıkıp eksiye gitmek zorunda ki 2 tane de olsa ampul ışık versin. O yüzden 1 numaralı ampul kesinlikle yanmalı. Tamam mıyız? 1 numaralı ampul yanmazsa akım artıdan çıkamaz, eksiye de gidemez haliyle. O yüzden 1 numaralı ampul kesin yanmalı. Bakalım. 2 yanıyorsa, 3 yanıyorsa 4 de yanmak zorunda. Yani bu 3'ten bir tanesi yanıyorsa mesela 2 bozuk 3 4 yanamaz. 3 bozuk 2 4 yanamaz. 4 bozuk 2 3 yanamaz. O yüzden bize tek başına orada kuytu köşede kalmış bir ampul daha lazım. 5 numara. Yani ışık veren ampuller 1 ve 5'tir. En az 2 bozuk ampul vardır. 2, 3, 4'ten bir tanesi bozuk olsa 3 yanmaz. 6, 7'den bir tanesi bozuk olsa ikisi yanmaz. Evet, en az 2 tane vardır. 3. ampul ışık verseydi 4. ampul de verirdi diyor.
Belki dördüncü ampul bozuk. Soru işaretini bırakayım. 2 6 bozuk olabilir. Üreticinin potansiyeli artarsa tüm ampuller ışık verir demiş. Şimdi üçüncü ampul ışık verse de, eğer ışık verseydi diyor. Bozuk değilse demiyor. Tamam. 3 zaten ışık verseydi demek ki 2 ve 4 de ışık veriyordu. Arkadaşlar burada ampullerin ışık vermemesinin sebebi potansiyel değil ki. Gücü de değil ki. Yani demek ki ampul bozulmuş. Vakti gelmiş, süresi dolmuş, bozulmuş ampul. O yüzden E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Su dalgası ve radyo dalgasına ait özellikler şekildeki gibi kümelenmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 yerine gelebilecek özellikler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Su dalgaları hem enine hem boyuna dalgalardır. Şimdi ben biraz konuşalım olur mu arkadaşlar? Sorudan ziyade konuşalım. Öncelikle dalgaların ikiye ayrılır. Titreşim doğrultularına göre bir de taşıdığı enerjilere göre. Taşıdığı enerjilere göre de ikiye ayrılıyor. Mekanik, elektromanyetik. Yayılabilmesi için illa ortam şart varsa mekanik dalgadır. Ortamlı ve ortamsız da yayılabiliyorsa elektromanyetik dalgadır. Titreşim doğrultusuna göre de ikiye ayrılıyor. Enine ve boyuna. O zaman ilerleme doğrultusu titreşim doğrultusuna dik ise enine, paralel ise boyuna arkadaşlar. Unutmayın, sadece enine olan dalga elektromanyetik dalgalardır. Bunlar radyo dalgalarıdır. Radyoda vardır. Sadece boyuna olan sestir. Yay, su, deprem ikisidir. Hem enine hem boyuna. En önemli cümleyi söyleyeyim. Aynı anda enine ve boyuna dalga özelliği gösteren tek dalga ise su dalgalarıdır. Ama bize burada titreşimini sormuyor arkadaşlar. Su dalgaları mekanik dalgadır. Radyo dalgaları ise bir bakalım mekanik dalgadır. Yani şöyle şıklardan gitmemiz lazım anlaşılan. Arkadaşlar 2 enerjidir. Yani enerji taşıdığını gösterir aslında. Enerji taşır, enerji taşır. Boşlukta su dalgaları yayılmaz. Radyo dalgaları burada boyuna dalga mıdır? Burada bir hata yapmış. Enerji taşır, boşlukta yayılır. Evet doğru. Boyuna dalgalarda su dalgaları, o da doğru. A şıkkı olabilir. Yani çok fazla türetebiliriz. Yani 1'e mekanik deriz, 2'ye enerji taşır deriz, 3'e elektromanyetik deriz. Deriz de deriz arkadaşlar. Güzel bir soru. Evet, ikinci denememizin son sorusu. Noktalar arası uzaklıkların eşit ve F kadar olduğu tümsek aynanın asal ekseni üzerinde bulunan araç K noktasından M noktasına şekildeki gibi sabit ve hızıyla getiriliyor. Buna göre aracın tümsek aynadaki görüntüsünü sormuş. Öncelikle arkadaşlar, cisim nerede olursa olsun tümsek aynadaki görüntüm her zaman odak ile ayna arasındadır, sanaldır, düzdür, cismin boyundan küçüktür. İkinci öncülüm doğru. Görüntünün büyüklüğü önce azalır sonra artar demiş. Tümsek aynada cisim sonsuzdan, bak sonsuzdan odağa, aynaya yaklaştıkça, sonsuzdan aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşarak büyür. O yüzden azaldığı durum yoktur.
Görüntünün ortalama hızı V'den büyük olur demiş. Şimdi arkadaşlar ortalama hız yer değiştirme bölü zamandır. Şimdi cisim nerede olursa olsun görüntü şu kadarcık yerde. Odakiyle aynı arasında. Yani cisim ta K'den M'ye geldiğinde bile görüntü PN arasında garibim yavaş yavaş yer değiştiriyor. O yüzden cismin ortalama hızı görüntünün ortalama hızından daha büyüktür. Güzel bir soru. Yalnız 2. İkinci denememizin son sorusunun cevabıdır. A şıkkı. Birazcık mola daha istiyorum sizden. Ondan sonra üçüncü denemeyle devam edelim dostlarım. Deneme 3. Su olmadığı bilinen saf bir sıvıya ait kütle hacim grafiği verilmiş. Buna göre bu sıvı ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar suyun özel bir durumu var çünkü onu da söylemiş olalım. Birinci bölgede şimdi öz kütle eşittir kütle bölü hacim. Şimdi arkadaşlar öz kütle değişmemiş, hacim artmış. Öz kütle değişmeyecek, hacim artacaksa o zaman kütlenin de artması lazım. Peki ikinci bölgede benim hacim artmış, öz kütle azalmış. Bak hacim artmış, öz kütle azalmış. Yani hacim ile sıcaklık doğru orantılı. Su olmadığı için diyor. Suyun özel durumu var. Biraz sonra değineceğim. O yüzden sıcaklığım artmıştır, hacim artmıştır, öz kütle azalmıştır. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Gelelim suyun özel durumuna. Arkadaşlar su artı 4 santigrat derecede maksimum öz kütleye sahip, minimum hacme sahip. Şimdi normalde ne dedik? Sıcaklık azaldıkça hacim azalır, öz kütle artar. Sıcaklık arttıkça hacim artar, öz kütle azalır dedik. Ama suyun artı 4 derecede hacmi minimum ya, ister artı 5 yap, ister artı 3 yap, fark etmez. Hacmi artacaktır. Suyun özel durumu ile ilgili. 85. yapmış olmam lazım Shorts fizikte. Ama sen bu videoyu izliyorsan büyük ihtimal 86-87 gelmiş olur. Ben hemen hemen her gün atıyorum da bazen 3 bazen 4 tane shorts atıyorum arkadaşlar. 1 dakikada soru çözüyoruz orada güzel bir şekilde. Oraya bakarsanız en çok tabii son 2 gündür dalga mekaniğinden fazla soru eklemeye çalıştım. Ama oraya suyun özel durumu ile ilgili enerjide, basınçta, madde özelliklerinde bu tarz ve ardından ısı sıcaklıkta bayağı sorular ekledim. Bilginiz olsun. Bu sene geleceğine inanıyorum. Orayı da arkadaşlar bir 200 yaparız herhalde biz sınava kadar. Yani 200 yaparım. 200 dakikanızı ayırdığınızda da 200 tane soruyu böyle çok güzel şekilde çerez gibi çiğnemiş, yemiş oluruz diye düşünüyorum. Çok uzattım. Geldim soruya. Şekil 1'deki forklift yerden aldığı kutuyu ikinci rafa, şekil 2'deki forklift de yerden aldığı kutuyu üçüncü rafa eşit ve sabit hızlarla çıkarıyor. Bakalım. Şekil 2'deki forkliftin yer çekimi kuvvetine karşı yaptığı iş MGH. Arkadaşlar formülümüz MGH. Şekil 2'de ben aynı kutuyu daha yükseğe çıkardığım için yer çekimi kuvvetine karşı yaptığım iş daha fazladır. Doğru.
Şekil 1 ve şekil 2'deki forkliftlerin imleci çekim rahat rahat okunsun. Kutuları sırasıyla ikinci ve üçüncü rafa çıkarttıklarındaki harcadıkları güçler. Şimdi arkadaşlar sabit hızlarla çıkartıyorlar ya. O yüzden güçleri eşittir. Neden? Bakın güç eşittir W bölü T. Yapılan iş F çarpı X bölü T. X bölü T yerine hız yazacağım. Çünkü yol bölü zaman hız demek. Bak burada uyguladığım kuvvet eşitti arkadaşlar. Yani aynı cisme uygulanıyor. Güçler eşittir. Şekil 2'deki kutunun kazanacağı potansiyel enerji şekil 1'deki kutunun kazanacağı potansiyel enerjiden niye daha büyüktür? Daha yükseğe çıkardığım için 1, 2, 3 E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Yukarıda verilen kavram ve tanımlar doğru bir şekilde eşleştirildiğinde hangi kavram boşta kalır demiş. Termometreyle ölçülür sıcaklık arkadaşlar. Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjidir. Yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğrudur. Isı. Maddedeki taneciklerin toplam enerjisidir. İç enerji. Kütle ve öz ısının çarpımıdır. Isı sığası. Kim kaldı? Öz ısı. Peki öz ısı nedir? Arkadaşlar bir maddenin 1 gramı, yani 1 gram maddenin bir maddenin 1 gramını da diyebilirsiniz. 1 gram maddenin de diyebilirsiniz. Sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için harcanması gereken enerjidir. Öz ısı ayırt edicidir. Isı sığası ayırt edici değildir. Bunları da şöyle göstermiş olduk. Öz kütleleri dx ve dy olan X ve Y cisimleri birbirine perçinli iken D öz kütleleri sıvı içinde şekildeki gibi dengedeymiş. Yani bunlar arkadaşlar yapışkan. Perçinli yapışkan. İkisi yüzemez aynı anda. O zaman yüzerlerdi. İkisi batamaz aynı anda. O zaman arkadaşlar Y'nin öz kütlesi D'den küçükse, yani Y yüzmek istiyorsa o zaman X batmak istiyor. Y'ninki X'ten de küçük. Doğru. Suyun öz kütlesi, sıvının öz kütlesi X'ten küçükse X batmak istiyorsa Y yüzmek istiyor ki birbirlerini dengeliyorlar. Doğru. Y de D'den küçüktür. Y batmak istiyorsa X yüzmek istiyordur. Önemli değil. Olur. Yani Y aşağı çekiyordur. X hayır ben yukarı çıkacağım diyordur. Birbirlerini dengeliyorlardır. Askıda kalıyorlardır. E şıkkı 1, 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabı olacaktır arkadaşlar. Özdeş dirençler K ve L noktaları arasına şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre aynı özdeş dirençlerle kurulan devre parçalarından hangilerinin eşdeğer direnci KL noktaları arasındaki eşdeğer dirence eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar kabloyu göstermeyelim size, görünmüyor galiba. Harflendirme yapılacak. Karşıma direnç çıkana kadar o köşelere aynı harfi verebilirim. Buraya M verdim. Buraya M verdim. Buraya M verdim. N, N, N. En başa K, en sona L yazdım. Sırayla M, N. Tamam. Bakın K'den M'ye bir tane direnç var. İki tane. Şimdi iki tane kuralı var harflendirmenin. Farklı iki harf arası.
Birden fazla direnç var ise paralel bağlanır. Aynı iki harf arası direnç var ise kısa devredir. O zaman bunlar farklı iki harf arası iki tane direnç var, paralel bağlanacak. Burası da zaten direkt seri. Tamam. Şekil 1. Arkadaşlar bakın. R, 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 R. Tamam. Aynı. Şekil 3. Bak. Şuraya verdiğim harf şuraya, şuraya ve aynı değil mi? Kısa harf. Kısa devre. O zaman burası iki tane seri vardır. Bakın. Burası A ise, burası B ise, burası B, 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 B. Arkadaşlar çıktım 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 yine B'den çıktım yine B'ye. Buralar gitti mi? Bak bir tane var. Olmadı. O zaman sorumuzun doğru cevabı A şıkkı yalnız 1 olacaktır. Son iki sorumuz. Aynı derinlikteki özdeş K ve L dalga leğenlerinde periyodik su dalgaları oluşturuluyor. K leğeninde oluşturulan su dalgalarının 5 dalga tepesi arası uzaklık demiş. Bak arkadaşım. 1, 2, 3, 4, 5. Baktım. 1, 2, 3, 4. Demek ki n dalga tepesi ya da n dalga çukuru arası uzaklıkta n-1 tane dalga boyu var. O zaman arkadaşlar 4 tane dalga boyu K eşitmiş. 3 dalga tepesi arası uzaklık demiş L'ye. O zaman 2 çarpı lambda L. O zaman arkadaşlar K'nin dalga boyu 1 ise L'nin dalga boyu 2 değil mi? Dalga boyuyla frekans ters orantılı değil mi? K bölü L dalga boyları oranı 1 bölü 2 ise frekansları oranı 2'dir. C şıkkı bizi bugünün son sorusuna götürdü. Beyaz bir zemin üzerinde farklı kaynaklarla eşit şiddetli ışıklar düşürülerek aşağıdaki görünüm elde edilmiştir. Bu görünümde 1 ve 2 bölgelerinde oluşan renkler gizlenmiştir. Arkadaşlar şimdi çiyan dediğimiz ifade mavi artı yeşil değil mi? Kırmızı, mavi, yeşil ana renklerdir. Üçünün karışımı beyazdır. Süpersin. Şimdi mavi ile neyin karışımı beyaz olur? Kırmızı artı yeşilin. Peki kırmızı artı yeşil neydi? Sarı değil miydi? Saf sarı değil. Karışım sarı. Unutmayalım. Ben olsam şıklarda bir de beyaz sarı, beyaz saf sarı eklerdim. Ama soruları ben hazırlamıyorum arkadaşlar. Yani ÖSYM sorularını ben hazırlamıyorum. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Umarım güzel bir 11. gün videosu olmuştur. Yorumlarda sizleri görmek istiyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla gençler.